Sabırla sonuna kadar videoyu eğer takip ederseniz büyük bir olasılıkla çözüm bulacaksınız. Bundan dolayı sabırla dinlemenizi, videoyu dikkatle takip etmenizi öneriyorum. Öncelikle modeminiz açık mı değil mi ona bakın. Sonra başka telefonlar aynı modeme bağlanıyor mu bağlanmıyor mu buna bakın. Telefonunuzun üst tarafta sağda veya sol tarafta saati yazar. Mesela benim üstte şu an saat yazıyor. Bu saatiniz normal günlük hayattaki saatle uygun mu değil mi? Aynı saat mi yani? Saatiniz eğer örnek veriyorum 19.14 şu an ama sizin saatiniz 15 gösteriyorsa, 16'yı gösteriyorsa bu da internete bağlanmanıza sorun çıkarabilir. Böyle ihtimal de olabiliyor. Eğer bunlar yoksa o zaman ne yapacaksınız? Ağ ayarlarınızı sıfırlayabilirsiniz. Telefonunuzu kesinlikle bir aç kapa yapın. Telefonunuzu tamamen kapatın ve tekrar açın. Bataryanızı çıkarabiliyorsanız bataryanızı çıkarıp tekrar takın. Bağlandı yazıyorsa onu ama bağlanmıyorsa bu modemden kaynaklı olabilir. Kimlik doğrulama hatası varsa ayarlara gidin. Kayıtlı ağlardan bağlanmak istediğiniz Wi-Fi'yi silin. Yani şunu yapın. Hemen şuradan gösteriyorum. Wi-Fi'nin şuradan uzunca üzerine bastığınız zaman bizim buradaki Wi-Fi ile bağlanmış olan internetlerimiz buradan görünecektir. Hemen bulundu, arandı. Tabii sizde bazılarında da bu arama da yapılamıyor. Bu sorun da çıkabiliyor. Burada bu şekilde bunları bulabileceğiniz gibi şu ayarlar kısmına giderek de sağ üst taraftan veya telefonunuzun ayarlar kısmından da giderek yine Wi-Fi'ye gidebilirsiniz. Buradan ben uzunca basıyorum ve şu an burada göründü. Burada mesela diyelim ki ben burada TTNet İstanbul'a bağlanmak istiyorum. Benimki normalde Mucize 1453 ona bağlanmışım. Fakat ben TTNet İstanbul'a bağlanmak istiyorum diyelim. Burada biz bunun üzerine tıklayıp unut diyebiliriz. Ve ben bağlanmış olduğumun üzerine gelip mesela tekrar tıklıyorum. Buradan şu sağ alt tarafta gördüğünüz unut yazıyor. Sizde farklı şeyler farklı yerlerde olabilir. Unut diyeceksiniz. Unut dedikten sonra tekrar bir daha yine aynı şekilde burada aramayı yapacaksınız. Otomatikman karşınıza çıktığı zaman tekrar bir daha bağlanmayı deneyerek şifrenizi girerek bunu deneyeceksiniz. Sonra ağa bağlanacaksınız. Eğer yine olmadıysa bu zaman manuel olarak isterseniz mesela ben bağlanmak istediğim kendi modemimin, internetimin, modemimin adını biliyorum diyelim. Örnek TTNet İstanbul'u biliyorum veya Mucize 1453'ü biliyorum. Ben alt tarafta ağ ekle diyorum. Ağ ekle dedikten sonra gelişmişe tıklıyorum ve burada DHCP kısmını statik olarak ifade ettikten sonra buradaki Gördüğünüz üzere IP adresi yazıyor. Bu IP adresi kısmındakilerin aynısı bunların özellikle IP adresi ve ağ geçidi diye gösterilen yerleri aynı şekilde sizin yazmanız gerekiyor. DNS1 ve DNS2 genellikle zaten sizin müdahale edemeyeceğiniz yerlerdir. 192, 168, 1, 128 aynen bu şekilde, yani aralarında nokta olarak da bunları IP adresi kısmına yazmanız gerekiyor. Ağ geçidi kısmına 192, 168, 1, 1 aralarında nokta olarak bunları yazmanız gerekiyor ve alt tarafta kaydet kısmına tıklayıp ve daha sonrasında da tekrar şifreyi girip bağlan demeniz gerekiyor. Ben tekrar hemen şurada şöyle göstereyim. IP 192.168.1.1 1.128, ağ geçidi 192.168.1.1. Alt taraftaki DNS1 ve DNS2 zaten onlar kayıtlı olur. Siz bunları yazabilirsiniz. Bunun bir de en sonu IP adresi 128 ile biten kısım 129 ile de deneyebilirsiniz. Yine başka önerim şu olacak. Modeminizi aç kapa yapın. Modeminizin arka tarafında bir tuş vardır. O tuşa basıp kapatın, bir süre bekleyin. Tekrar ondan sonra açabilirsiniz. Buna rağmen hala yine sorun devam ediyorsa son günlerde modeminize ait olan modeminizin şifresini değiştirdiniz mi, değiştirmediniz mi? Çünkü bazen arkadaşlar şifreyi biz değiştiriyoruz fakat unutabiliyoruz. Telefonumuzu tekrar bağlarken zannediyoruz ki yine aynı şekilde bağlanacak. Hayır. Modeminizin şifresini değiştirdiyseniz telefonunuzda tekrar bağlarken o yeni şifreyi girmeniz gerekmektedir. Yine telefonunuzdan bağlantı olmuyorsa bazen modeminizin şifresini değiştirirken şifreyi büyük harflerle değiştirmeyi deneyin. Yani büyük harflerle değiştirirseniz, büyük harfler içerisinde olursa, küçük harfler değil, büyük harfleri yaparsanız o zaman telefonunuzun bağlandığını göreceksiniz. Bu da çok çok önemli bir nokta. Yani şifrede büyük harf olacak, küçük harf olmayacak. Ağ adını değiştirdiniz mi? Bu da önemli. Yani sizin biraz önce girdiğim, şurada gösterdiğim çeşitli ağlar var. Burada mesela Mucize 1453, HH, TTNet, TTNet İstanbul gibi çeşitli ağlar var. Bunlar bu ağların adlarıdır. Siz bunların adlarını değiştirdiniz mi? Bu da manuel olarak değiştirilebiliyor. Eğer bunu değiştirdiyseniz tekrar eski haline getirmeyi deneyin. Yani ben diyorum ki benim kendi internetim Mucize 1453. Sonradan ne yapmışım ben bunu? İşte demişim ki TAP 18 demişim. Bundan sonra ben internete bağlanamamışım. O zaman ne yapacağım? Ben bu adı tekrar bir daha Mucize 1453 yapacağım. Bir de bu şekilde bağlanmayı deneyeceğim. Bunlar tek tek yöntemler, tek tek deneyeceğiz. Hangisi olabiliyorsa artık.
Bununla birlikte şunu da deneyelim. Yanımızdaki eşimizin, kardeşimizin, abimizin bir telefonu vardır. Telefon aynı şekilde bu modeme bağlanabiliyor mu, bağlanamıyor mu? Buna rağmen hala benim telefonum bağlanamıyorsa o zaman benim telefonumdan kaynaklı bir sorun var demektir. Bu şekilde ortaya çıkabilir. Yine bir başka yöntem. Siz bir başkasının mobil internetini modem gibi kullanabilirsiniz. Bunu da şöyle yapacaksınız. Hemen onu da gösterelim. Farz edelim ki şu an benim elimdeki telefonum internete bağlanabilen bir başkasının normal mobil interneti var diyelim. Ben şu an bu evin internetini kapatıyorum. Buradan mobil veriyi açtım şu an gördüğünüz üzere. Hemen sol alt tarafta da mobil erişim noktası var. Hemen şu an onu da açtım gördüğünüz üzere. Bunu buradan açabileceğiniz gibi ayarlar kısmından da açabiliyorsunuz. Bu ne işe yarıyor? Mobil veri sizin internetinizi açmanıza yarıyor. Yani ben şu an kendi mobilimi açmış oldum. Ve mobil erişim noktasını açarak ne yaptım? Etrafımdaki insanların benim internetimi kullanmasına fırsat tanımış oldum. Şu an ben telefondan modeme giremeyen bir kişi olarak bir başka arkadaşımın, yani bu telefonu modem olarak kullanabilirim. Deneyeceğim. Bakacağım ben bu telefonun internetine bağlanabiliyor muyum? Şifresini istiyorum bu telefonun ve modem olarak bu telefonu kullanarak deniyorum. Benim telefonum bu telefonun internetini kullanabiliyor mu? Eğer kullanabiliyorsa o zaman benim modemden kaynaklı bir sorunum var demektir. İnternet bağlanmıyorsa bu hattan da kaynaklı olabilir. Bundan dolayı internet sağlayıcınızı yani telefonunu arayıp Türk Telekom'sa Türk Telekom, Kablonet ise Kablonet, Turkcell Superonline ise o, hangisi ise onlarla görüşerek bu sorunu da çözebilirsiniz. IP adresi alınamadı diyorsa bu şifre yanlış girilmiş demektir arkadaşlar. Şifreyi doğru girdiğiniz zaman bu internetinizi kullanabileceksiniz. Telefonumuzda virüsler olabilir. Bu telefonumuzdaki virüsleri temizlememiz lazım. Virüsler de bazen internete girmeyi engelleyebiliyor. Bunu nasıl yapacağız? Max Cleaner denilen bir program var. Onu indirebilirsiniz. Hemen buradan gösteriyorum. Evet. Bu Max Cleaner denilen programı indirdiğiniz zaman ya şunu indireceksiniz veyahut da şunu indireceksiniz. Burada virüsleri temizleyip telefonunuzu arındırmış oluyorsunuz. Telefonunuzun arka planda çalışan uygulamalar varsa bunlar da kapatılıyor ve telefonunuzun internete girmesine mani olan her ne varsa, virüs varsa veya arka planda çalışan uygulamalar varsa bunları kapatıp veya kaldırarak telefonunuzda internete girebiliyorsunuz.
Wi-Fi açılmıyorsa bağlantı ayarlarını sıfırlayabilirsiniz. Modemin sorunlu olduğunu düşünüyorsanız eğer bir arkadaşınızın modemini de alıp kullanabilirsiniz. Yani bir telefondan bağlamayı yapamıyorsanız, telefondan telefona internet kullanımını yapamıyorsanız o zaman bir başkasının modemini alıp yine deneyebilirsiniz. Ta ki telefondan mı kaynaklı sorun var yoksa modemden mi kaynaklı sorun var. Modemi veya bir başkasının telefonundan interneti kullanabiliyorsanız o zaman demek ki sizin telefonunuzda bir sorun yok. Sizin modeminizde sorun var demektir bu. Aynı anda birkaç kişi bağlanıyorsa burada sorun olabiliyor. Bazen bazı modemler 10 kişiden fazla kişinin telefondan bağlantı yapmasına izin vermiyor. Bundan dolayı da sıkıntı çıkabiliyor. Ben bir kişi olduğum halde yine de modemde şifreyi de doğru giriyorum. Ona rağmen hala ben bağlanamıyorum diyorsanız bu arka planda çalışan uygulamalar olabiliyor. Onları kapatıp tekrar denemeniz lazım. Telefonunuzda tekrar aç kapa yapmanız lazım. Gün içerisinde telefonunuzu muhakkak bir kere aç kapa yapın. Normal rutin hayatınızda da bu böyledir. Telefon bir bilgisayar gibi çalışır. Telefonunuzu aç kapa yapmayı muhakkak ihmal etmeyin. O arka planda çalışan uygulamalar ne yapıyorlar? Telefonunuzun çok fazla arka planda interneti kullanmasına sebep olabiliyor. İnternet kullanan programlar ise bunlar. Bundan dolayı örnek veriyorum. Sizin mesela 10 MPS interneti kullanma gücü varsa o internetin, o kadar internet gücünü sağlayabiliyorsa size arka planda çalışan uygulamalar daha fazla internete çektiği için istediğiniz zaman farklı bir internete girmek istediğiniz zaman, yani Google'a veya herhangi bir uygulamaya girmek istediğiniz zaman arka planda internet kullanımı devam ettiği için bundan dolayı da interneti kullanamıyor olabilirsiniz. Arka plandaki uygulamaları yine temizlik programlarıyla kapatabilirsiniz. Eğer cihazınızın güncellemeleri varsa bunları da takip etmeniz lazım arkadaşlar. Bu da bir başka yöntem. Cihazınızın muhakkak güncellemelerini takip etmeniz gerekiyor. Mesela Samsung'un internet sağlayıcı güncellemeleri olabiliyor. Buradan tıklayarak Samsung'un kendi store mağazası var. Burada Samsung'un kendi ürünlerini inceleyebilir. Kendiniz telefonunuzda var olan internet sağlayıcılarını tek tek buradan indirebilirsiniz. Burada uygulamalarım kısmına tıklıyorsunuz. Burada uygulamalar görünüyor. Halihazırda güncellemesi gereken varsa bakın hemen burada yine yazıyor. Güncellemeler 10 tane mevcut diyor. Samsung'un kendi mağazasında kendi ürünleri, kendi uygulamaları bunlar. Bunları güncellemem gerekiyormuş benim. Bunları muhakkak aralıklı olarak güncellemeniz gerekiyor. Samsung'un kendi uygulamaları bunlar. Bu kesinlikle olması gerekiyor. İnternetinizi ödemediğiniz zaman, ücretini ödemediğiniz zaman da yine Bağlantıda kesinti olabiliyor. Bağlanıyormuş gibi, varmış gibi görünüyor fakat bağlanamıyorsunuz. Kullanamıyorsunuz. Bu da ödemeyi yapmadığınız zaman sağlayıcı, internet sağlayıcı bunu kesintiye uğratıyor. Bundan dolayı da bağlanamayabiliyorsunuz. Her şeye rağmen internete bağlanamıyorsanız muhakkak telefonunuzu servise göndermeniz gerekiyor. Bunu söylemek istemezdim. Fakat bu en son çare. Tabii format da atabilirsiniz. Format attığınız halde hala olmuyorsa o zaman servise göndereceksiniz. Çünkü telefonun anakart değişimi gerekebilir. Anakartta sorun olabilir. Anakartta sorun olduğu zaman da servise göndermeniz gerekiyor. Bunu da anlamak için servis bunu kontrol etmesi lazım. Yanına bir not koyun. Kendi telefon numaranızı da yazın. Size ulaşabilsinler. Bu not içerisinde sorununuzu da orada yazılı olarak ifade edin. Sonrasında size bir hesap numarası gönderip şuraya ödeme yapın diyebilirler. Çünkü garanti kapsamı dışında olabilir. Ödemenizi yaptıktan sonra kesinlikle makbuzunuzu saklayın. Bu makbuzunuzu eğer onarım olmamışsa sonrasından kullanabilirsiniz. Tüketici hakem heyetine başvurarak hakkınızı arayabilirsiniz. Tabii ki işin bu boyuta gelmiş olmasını ben istemem. İnşallah bir çözüm bulunmuştur. Eğer ben de yardımcı olabildiysem ne mutlu. Kesinlikle konuyla ilgili olarak da fikirleriniz varsa, düşünceleriniz varsa, yorumlarınız varsa, başka sorunlar varsa elimden geldiğince ben de yardımcı olmak için çaba göstereceğim. Alt kısma yorumlarınızı yazmayı ihmal etmeyin. Like atmayı, kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. İyi günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.